EDÖP, Eğitici Dramayla Önleyici Polislik Hizmetleri Projesi. Kırmızı Başlıklı Kızın Maceraları.
Öğrencileri de bilinçlendiren çalışmalarınız var değil mi? Bu konuda polislerimiz yine birebir rol alıyor.
Tabii. Güvenli bir nesil yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Güvenli bir toplum oluşturmayı amaçlıyoruz ki sloganımız da zaten standlarımızda gördüğünüz gibi bilinçli toplum, güvenli yaşam olarak belirlenmiş.
Bu oyunlarda da yine polis arkadaşlar görev alıyor değil mi?
Tabii bu drama oyunumuzda devlet tiyatrolarında eğitim aldırdığımız polis memuru arkadaşlarımız oynuyorlar. Ve çocuklarımıza, ilkokul çocuklarımıza ve anaokulu çocuklarımıza temel güvenlik kurallarını vermeye çalışıyorlar.
Ankara Emniyeti Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ve Devlet Tiyatroları İşbirliği ile polisler sahneye çıktı ve Kırmızı Başlıklı Kız oyununu sergiledi.
Elektriğe dokunma, annenin sözünü unutma.
Çocuklar keyifle izledikleri oyun sırasında karşılaşabilecekleri tehlikeleri de öğrendi.
Evde yalnız kaldığım zaman ne yapmayacaktım? Ay hatırladım. Ben tanımadığım insanlara asla kapıyı açmayacağım. Sonra bir şey daha vardı. Elektrikli eşyalarla da oynamayacağım.
Oyunu beğendin mi Murat?
Evet.
Ne öğrendin oyunda?
Kimseye kapımızı açmamalıyız, ateşle oynamamalıyız, elektrikli aletlerle de oynamamalıyız.
Çakmakla oynamamayı, annemizin izinsiz bir şey yapmamayı.
Ankara Emniyeti Toplum Destekli Polislik Şube Müdürü Şahin Deveci de bu tür etkinliklerle minik izleyicileri eğitmeyi hedeflediklerini vurguladı.
Buradaki hedef kitlemiz anaokulu çocukları ve ilkokul 1, 2, 3. sınıfa kadar olan çocuklarımızdır. Neden? Çünkü çocukların öğrenme süreci, eğitim süreci yetişkinlerden çok farklıdır. Yani bir çocuğa bir şeyi verdiğiniz zaman, örneğin bir emniyet kemeri takma konusu, bir hız yapmama, kırmızı ışıkta geçmeme konusunu verdiğiniz zaman bu onun otomatikmen karakterine yansıyor.
Unutmayın çocuklar, mahallenizde polis var. Polisleri sevelim, kuralları bilelim.
O güvenlikle ilgili birkaç şeyi öğrenmiş oluyorlar ya, işte o bizi inanılmaz mutlu ediyor.
Size yetiyor galiba, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Biz polis başlığı altında tiyatro yapmaktan çok keyif alıyoruz gerçekten.
Toplum destekli polislik bilinçli bir toplum oluşturmayı hedefliyor.
Polisleri öğrendim yani 155'i öğrendim. Evde tek başımıza kalmamayı öğrendim.
Büyüklerin sözünü dinlemeyi öğrendim.
Dinlemiyordum annemin sözünü. Cezasını anladım.
Bundan sonra dinleyeceksin.
Evet.
Drama tekniğinin özelliğinden yararlanılarak ve drama ile verilen bilgilerin akılda daha kalıcı olacağı gerçeğinden hareketle Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nün katkılarıyla drama eğitimi aldırılan Ankara Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğümüze mensup 7 polis memurunca oynanan EDÖP, Eğitici Dramayla Önleyici Polislik Projemiz, ilk kez 22 Mart 2011 tarihi itibariyle Keçiören Belediyesi Deniz Dünyası'nda burayı ziyarete gelen anaokulu ve ilkokul öğrencilerine gösterime sunulmuş, belirtilen tarihten bugüne kadar da haftada 3 gün 2 seans olarak gösterimlere devam edilmektedir.
Bugün Ankara Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü tarafından tasarlanan EDÖP, Eğitici Drama ile Önleyici Polislik projesini tanıtmak ve bu proje kapsamında sahneye konulan Kırmızı Başlıklı Kızın Maceraları isimli drama oyununun ilk resmi gösterimini sizlerle, kamuoyuyla ve basınımızla paylaşmak üzere burada buluştuk. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Oyunumuzda bazı mesajlar vermeye çalışıyoruz ve bunu çocuklarımızla beraber hissedip beraber anlamaya çalışıyoruz. Birazdan da arkadaşlarımız size bu kırmızı başlıklı kız isimli oyunumuzu sunacaklar. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ay! Çağırdığım teyze geldi galiba. Hemen gideyim kapıyı açayım ben. Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk. Niye çağırdın sen beni?
Teyzeciğim, benim annemle babam evde yok da ben evde yalnızım. Senden bir yardım isteyecektim.
Demek annem baban yok. Çekil şöyle kenara sen bir. Abari eve bak ayol sen. Ev ev değil sanki saray yavrusu.
Mutluluk kapını da kim o sen sakın açma. Eğer başın sıkışırsa çığlık atmayı unutma.
Ben yaramaz bir kurdum, ormanlar benim yurdum. Sağı solu gezerim, önüme geleni yerim.
Peki çocuklar, siz tanımadığınız kişilerden yiyecek kabul ediyor musunuz?
İlk baştaki hatası neydi? Evet, tebrik ediyorum seni. Evde yalnızken elektrikli eşyalarla oynadı. Bu bir. Daha sonra yaptığı hatadan dolayı annesinden gizlemeye çalışıyordu değil mi? Bu 2. Arkadaşlar ve hiç tanımadığı birini eve davet etti. Bu ve annesinin sözünü dinlemeyerek evden uzaklaştı ve kayboldu. Bu da 4. Ama arkadaşlar, evet, ama arkadaşlar en önemlisi, dediğiniz gibi size tebrik ediyorum, evinin telefonunu ve adresini bilmiyoruz. Şimdi bana kim söyleyecek? Polisi aramalı. Peki aranızda polisin numarasını bilen var mı?
Aman Allah'ım, bir şey mi oldu? Telaşlanmanıza gerek yok hanımefendi. Kızınız evinin adresini ve telefon numarasını bilmediği için kaybolmuştur. Ben de ona yardımcı oldum. Çok teşekkür ederim efendim. Kızım sen teşekkür et polis ablana. Teşekkür ederim polis ablacığım. Hiç önemli değil. Ancak bundan sonra evinin adresini ve telefon numarasını ezberle, olur mu? Olur, hemen ezberleyeceğim. Aferin sana, iyi günler. Aç köpek balık. Kim bilir sen bizi yani %55'i aramasaydın bu kötü kurt kimlere zarar verecekti. Teşekkür ederim senin duyarlı davranışın için. Ay, ben de size teşekkür ederim polis ablacığım. Ben her zaman polislere zaten yardım ederim. Kusura bakmayın, ayaklarımı da uzatıyorum. Şöyle bir... Benim babaanne, kırmızı başlıklı kız. Gözlerim de görmüyor, boyun uzamış yavrum.
Babaanne, kapının önünde biri var, seni görmek istiyor.
Kar mı yağıyor? Ne yağıyor? Çamaşırım var diyorum yavrum.
Kapı diyorum, kapı.
Babaanne, ben geldim. Kırmızı başlıklı kız. Sana kurabiye getirdim.
Polisi çağıralım mı? Hadi alkış.
Bu projeyle anaokulu ve ilkokul çağındaki çocuklarımıza genel güvenlik kuralları tiyatro gösterimi içinde verilmekte, böylece güvenli bir nesil yetiştirilmesi planlanmaktadır. Belirtilen amaçlar doğrultusunda İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle de gerekli resmi yazışmalar yapılmak suretiyle bu eğitimin verileceği okulların ve sahnelemenin yapılacağı mekanların organize edilmesi sağlanılmış olup, belirlenen müfredat doğrultusunda 2011-2012 eğitim ve öğretim döneminde faaliyetlere devam edilecektir.